Sazımız tane ya.
Önce kestirmelerimizi yapıyoruz.
Boyayı.
Ferdi hendiki izaha be bahaya Ferdi. Ver bana te. Valla izaha be. Azar azar boyayıp azar azar işlemlerimizi yapıyoruz Selçuk Bey.
Şimdi deseni verecek.
Şimdi Ferdi Usta deseni verecek. Ferdi Usta deseni verdi ve desenimiz bu şekilde çok güzel bir desen oldu. Ferdi'yi aparatı alabilir miyim? Lütfen tekrar boyayın. Olmadı be, olmadı. Aparatımızı temizliyoruz. Üstündeki boyaları alıyoruz. Dekorun aparatı. Bakın bakın.
Evet, şu an ahşap desenimizi ilk aşamasına geldik. Evet, Engin Usta deseni vermeye başladı. Evet. Ustalık isteyen bir işçiliktir. Evet. Engin Bey, eline sağlık.
Ne demek, ne demek.
Hem incelik isteyen bir işlik hem de ustalık isteyen bir iştir.
Bizim bu Babyalı kardeşimiz Selçuk asla bu işi beceremez.
Aynen, bizim arkadaşımız Selçuk bunu yapamaz. Bunu yapması için önce 2-3'e bir tane usta getirip bakması gerek. Onun kafası hemen kavramıyor. Evet, şimdi ustanın eline bak, titreme yok. Bir çekiyor, baştan çıkıyor. Şimdi bunu Selçuk yapacak diyor ama Selçuk bunu yapması için önce bir 10 fırın ekmeği yemesi gerek ve bir yıl bu işle uğraşması gerekir. Selo. Evet Engin Bey. Buyurun.
Kapat.
Na.